Tarih fonksiyonlarından seri tarih fonksiyonunu bu videoda inceleyelim. Bu fonksiyonu anlatırken bir soruyla anlatmaya çalışacağım. Seçili tarihlerden dokuz ay sonrası hangi güne denk geliyor? Evet, cümle biraz düşük ama sorulmak istenen soru aslında burada şu. Soldaki tarihlerin dokuz ay sonrası hangi güne denk geliyor? Peki bunu nasıl bulacağız? İşte seri tarih fonksiyonuyla bulacağız. Hemen geliyoruz sonuç bölümüne. Eşittirle seri tarih fonksiyonunu açıyoruz. Bir başlangıç tarihimiz var. Bunu seçtik. Başlangıç tarihinden sonra dokuzu ay olarak gösterirsek tam dokuz ay sonraki tarihi elde etmiş olacağız. on bir on bir iki bin yirmi birmiş mesela. Diğer hücrelere de bunu dağıttığımızda hepsi ortaya çıkmış oluyor. Peki aslında bana sorulan bu mu? <laughs> Hayır, bu değil aslında, değil mi? Seçili tarihlerden dokuz ay sonrası hangi güne denk geliyor? Gün olarak soruyor. Ama seri tarih fonksiyonunun kullanımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça da basit. İster burada gösterin, ister yan tarafta gösterin. Çok bir önemi yok. Biz yan tarafta bunu gösterelim. Mesela metne çevir fonksiyonuyla yapabiliriz bunu, değil mi? Metne çeviri açtıktan sonra sayı bölümü için seçeriz. Biçimi de gün olacak şekilde seçeriz. Uzun gün olsun. Enter ve hangi güne denk geldiğinde böylece ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde kullanılabilir. Sonraki videoda seri ay fonksiyonunu inceleyeceğiz.